Evet çocuklar, fiilimsilerin genel özelliklerini, e, hatırlamamız gereken belirleyici özelliklerini kısaca bir hatırlatalım size. Fiilimsilerin özellikleri nelerdi? İlk önce fiiller kip ve kişi eklerini almıyorlar. Yani fiiller gibi çekime girmiyorlardı. Mesela gelen adamı bir yerden tanıyorum derken gelen sıfat fiildir. Gelen yor diye şimdiki zaman ekini gelen e, sıfat fiiline getiremeyiz. Fiilimsilerimizin en önemli başka bir özelliği de nedir? Fiilimsilerimizin olumsuzunu yapabiliriz. Mesela gelen adam, gelmeyen adam, koşan çocuk, koşmayan çocuk, e, koşarak yanıma geldi derken koşmayarak şeklinde olumsuzluk ekini fiilimsilerimize getirebiliriz. Fiilimsilerimiz isim çekim eklerini alabilirler. Mesela konuşmasından bir şey anlamadım derken konuşma isim fiilimize iyelik ekimiz ve e, ayrılma hal ekimiz gelmiş. Yürüyüşünde bir hayır yok derken yürüyüş isim fiildir, üş eki gelmiş. D bulunma hal ekini isim fiilimize getirebilmişiz. Fiilimsi eklerimizi e, fiilimsilerimiz doğrudan cümlede yüklem olamazlar. Yüklem olabilmeleri için ek fiil almaları gerekir. Mesela en büyük isteğim onu görmekti derken, en büyük isteğim onu görmekti derken, burada görmek nedir çocuklar? İsim fiildir. Görmek idi aslında bunun söylenişi. İmek fiilimiz var. İmek fiilimiz söylemesi zor olduğu için zamanla düşüyordu ve biz görmekti şeklinde söylüyorduk. Ancak imek fiiliyle görmek isim fiilini çekimleyebilmişiz. Ee, peki hangi zamanlarda çekimleniyordu ek fiilimiz? Görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, başka şart ve bir de geniş zaman. Sadece bu dört kipimizle ek fiilimiz fiilimsilerimizi çekimleyebiliyor. Bunun dışında hiçbir kip ekinde zaten fiilimsilerimiz alamıyor. Başka fiilimsilerin başka bir özelliği de nedir? Fiilimsilerimizin hepsi yapım ekidir. Şimdi isim fiili hatırlayalım. Ee, isim fiil eklerimizi hatırlıyorsunuz. Neydi isim fiil eklerimiz? Mame, mak, mek, ış, iş, uş, üştü. İsim fiil eklerimizi mame, ış, e, formül kısaca hatırlamak için ne diyorduk? Mayışmak şeklinde söylüyorduk.
Örneklere bakacak olursak bu notlara çalışmanıza gerek, bu notlara çalışmanız gerek derken çalışmak fiilimiz mame isim fiil ekini almış ve isim fiil olmuş. Artık uyanma ve ders çalışma vakti geldi derken uyanmak fiilimiz mame isim fiil ekini almış. Çalışmak fiilimiz yine mame isim fiil ekini almış. Arkadaşıma mektup yazmak istiyorum derken yaz fiili makmek isim fiil ekini almış. Neşeli olduğu gelişinden anlaşılıyor derken de gelmek fiilimiz yine ış iş eki alarak e, isim fiil olmuş. Hareket özelliğini kaybetmemişler. İsim fiillerle ilgili hatırlamamız gereken birkaç şey vardı. Bunlardan bir tanesi neydi? İsim fiiller isim çekim ekini alır dedik. Bunu biraz önce de fiilimsilerin özelliğini söylerken söylemiştim. Bunun dışında isim fiil ile olumsuzluk eki almış fiilleri birbiriyle karıştırmamamız gerekiyor. Mesela masayı buraya taşıma derken bakın taşımak fiilimiz var ve burada taşımak fiilimiz mame eki almış. Peki buradaki mame ekimiz isim fiil eki midir? Hayır, değildir. Nedir? Masayı buraya taşı, masayı buraya taşıma derken emir kipinin olumsuzluk ekidir. Yani buradaki ma eki kip ekidir. İsim fiil eki değildir. Şöyle deseydik, odunları taşıma işi bana düştü deseydik, taşımak fiiline isim fiil eki getirerek ne yaptık? O işin adını yaptık. Odunları taşıma işi. Taşıma işinin adını yaptık. Dolayısıyla buradaki de isim fiildir. Başka isim fiillerle ilgili hatırlamamız gereken bir konu da neydi? Ee, kalıcı isimle isim fiili karıştırmamamız gerekiyor. Mesela dolma, sarma gibi yiyecek isimleri kalıcı isimlerdir. Artık o varlığın ismine olmuşlardır. Yani dolmak, sarmak fiillerine ma, me eki geldiği için bunlar isim fiil değil, bir yemeğin adı olduğu için isim fiil olmuşlardır. Ya da işte bir şeyi yakmak için kullandığımız nesnenin adı nedir? Çakmak. Bir yiyecek adı olan dondurma. Bunlarda da yine fiile gelmiş isim fiil eklerimiz var. Ancak bunlar bir varlığın karşılığı olduğu için kalıcı isimlerdir. İsim fiil değillerdir. Şuradaki örneğe bakalım. İki ekmek aldım. Buğday ekmek için tarlaya gitti. Şimdi iki ekmek aldığımda ikisinde de ek fiili var. İkisinde de mek fiili var. Peki hangisinde kalıcı isimdir, hangisinde fiilimsidir ona bakalım. İki ekmek aldım derken bir varlığın karşılığı olduğu için buradaki ekmek kalıcı isim. Buğday ekmek için tarlaya gitti dediğimde ise bir işin adı olduğu için fiilimsi olmuştur.
Bir diğer fiilimsi çeşidimiz de sıfat fiiller. Sıfat fiillerimizin ekleri de neydi? An, en, ası, esi, maz, mez, ar, er, dık, dik, duk, dük diye devam ediyor. Acak, ecek, mış, miş. Bunları da e, hatırlamak için ne diyorduk? An, ası, mez, ar dikecekmişteki eklerin hepsi sıfat fiillerdi. Sıfat fiillerin görevleri nedir? Cümlede sıfat yapmak. Şimdi örneklerimize bakalım. Sıfat fiillerimizin kökü de mutlaka ve mutlaka fiil olmak zorunda. Fiiller biraz önce bahsettiğimiz ekleri alarak cümlede sıfat oluyorlar. İşleyen demir ışıldar. Demir isimdir. Nasıl demir? İşleyen demir sıfat yapmış. İşlemek fiiline en eki geldiği için de sıfat fiil olmuştur. Dün okula gelen adamı tanıyor musun? Adam isim. Nasıl adam? Okula gelen adam. Adamı nitelemiş, gelmek fiiline en eki gelmiş, bir sıfat olmuş, fiilden türemiş sıfat fiil olmuştur. Kırılası ellerini üzerimden çek. Nasıl eller? Kırılası eller. Yine kırılmak fiilinden ası eki alarak cümlemizdeki bu sözcük sıfat fiil olmuştur. Sıfat fiiller tıpkı e, isim fiillerde söylediğimiz gibi bazen kalıcı isim olabiliyorlar çocuklar. Mesela e, yakacak sıkıntısı çekiyoruz diyoruz. Burada yakacak kelimesine bakalım. Evet, yakmak fiilimiz var. Acak eki almış sıfat fiil eki. Ancak buradaki sıfat fiil midir acaba? Yakacak sıkıntısı çekiyoruz derken yakılacak odun, işte kömür gibi bir varlığın karşılığı olduğu için artık buradaki yakacak kelimesi e, sıf, isim, kalıcı isim yapmıştır. Sıfat fiil değildir. Çünkü bir varlığın kelime karşılığıdır. Evde yiyecek kalmamış diyoruz. Burada da yenilen e, ye, eş, yenilen besinler anlamında söylendiği için buradaki yiyecek kelimesi de yine sıfat fiil değildir, İsimdir. İşte dolmuş çok kalabalıktı derken de bir aracın kelime karşılığı olduğu için de buradaki dolmuş kelimesi sıfat fiil değil, kalıcı isim olmuştur. Eğer karıştırıyorsanız, kafanıza takılıyorsa acaba sıfat fiil miydi değil mi diye olumsuzluk eki getirin. Mesela yakmayacak sıkıntısı çekiyoruz. Olmuyor. Evde yiye, yiyemeyecek kalmamış dersek yine olmuyor. Dolmamış çok kalabalıktı dersek yine olmaz. Bunlar olumsuzluk eki alamıyorlar. Dolayısıyla kalıcı isimlerdir. Sıfat fiil değildir. Sıfat fiiller olumsuzluk eki alabilirler. Şimdi şurada iki cümleye dikkat edelim. Kırık dalları kestik, kırılmış dalları kestik.
Burada kırık kelimesi nedir? Sıfattır. Nasıl dallar? Kırık dallar. Peki buradaki kırık kelimesi evet sıfattır. Peki sıfat fiil midir? Kırmak fiiline ık eki gelmiş. Hemen şöyle diyeceğiz. Evet e, fiilden türemiştir ama ık diye bir sıfat fiil ekimiz yoktur. Dolayısıyla bu sıfat fiil değildir. E, ya da sıfat fiil eklerini hatırlayamadınız. Olumsuzluk eki getirin. Kırma ık dalları kestik diye bir söylem olabilir mi? Olmaz. Şimdi aşağıdakine bakalım. Kırılmış dalları kestik. Dallar isim. Nasıl dallar? Kırılmış dallar. Kırılmak fiilinden türemiş ve mış eki almış. Sıfat fiil midir? Evet, sıfat fiildir. Mış sıfat fiil ekini almıştır. Dolayısıyla bu cümlede kırılmış kelimesi sıfat fiil olmuştur. Olumsuzluk eki getirelim. Kırılmış dallar, kırılmamış dallar oluyor. Dolayısıyla kırılmış kelimesi sıfat fiildir. Başka sıfat fiillerle ilgili hatırlamamız gereken ne var? E, kip eki ile sıfat fiil ekini karıştırmayacağız. Mesela şöyle bir eklere bakacak olursak sıfat fiil eklerimize. Mez eki geniş, geniş zamanın olumsuzluk ekidir aynı zamanda. Ecek eki gelecek zaman kip ekidir. Miş de duyulan geçmiş zaman kip ekidir. Bazen bu ekler fiillere gelerek kip eki olurlar. Bazen sıfat fiil eki olurlar. Bunu birbirine karıştırmamak gerekiyor. Mesela şuradaki örneklere bakalım. Koşar adımlarla yanıma geldi. Ar eki almış koşmak fiilimiz. Soruyorum. Nasıl adımlar? Koşar adımlar. İsmimizi niteledi. Dolayısıyla bu sıfat fiildir. Fiilden, koşmak fiilinden türemiş ar ekini alarak sıfat fiil olmuş. O çok hızlı koşar diyorum. Yine bir koşmak fiilim var ve ar ekim var. Ancak buradaki ar eki herhangi bir ismi nitelemiyor. Ne yapmış? Fiili zaman açısından e, tamamlamış. Ne zaman koşar? Her zaman koşar. Bu geniş zaman kip ekidir. Sıfat yapmıyor. Ar eki geniş zaman kip ekidir. Başka bir örnek verecek olursak geçmiş günleri andık. Nasıl günler? Geçmiş günler, gün isimdir. Nasıl günler? Geçmiş günler sıfat fiil yaptı. Geçmek fiiline miş ekini getirdik. Peki şu cümlemize bakalım. Otobüs biraz önce buradan geçmiş. Yine geçmek fiilimiz var. Miş eki almış. Peki bu sıfat fiil eki midir? Otobüs biraz önce buradan geçmiş. Hayır, sıfat fiil eki değildir. Fiilimin ne zaman gerçekleştiğini belirttiği için buradaki miş ekimiz kip ekidir.
Bir de adlaşmış sıfat fiillerimiz var çocuklar. Adlaşmış sıfat fiillerimiz neydi? Adlaşmış sıfat fiillerimiz e, sıfat fiilin önündeki isim düştüğünde kelimem adlaşmış sıfat fiil oluyordu. Mesela gelen gideni aratır diyoruz. Gelen insanlar giden insanları aratır dememiş de ne demiş? Gelen gideni aratır. Gelmek fiili an en eki alarak sıfat fiil oldu. Gitmek fiili an en eki alarak sıfat fiil oldu. Niteliyorlar insan kelimesini. Gelen insanlar, giden insanlar. Şimdi bunları söylemediğimiz zaman, isimleri düşürdüğümüz zaman sıfat fiillerimiz adlaşmış sıfat fiil oluyorlar. Yani yine sıfat fiil olma özelliklerini kaybetmiyorlar. Adlaşmış sıfat fiil oluyorlar. Şuraya bakalım. Geziden dönenler burada mı? Buradaki e, sıfat fiilimiz hangisidir? Geziden dönenler. Dönen öğrenciler dememiş de ne demiş? Dönenler demiş. İsmi düşmüş. An en eki var burada. Sıfat fiil ekimiz dönmek fiiline gelmiş. Adlaşmış sıfat fiil olmuş. Zarf fiilimiz için neler söyleyebiliriz? Zarf fiillerimiz de fiillerimizi durum ve zaman açısından tamamlıyor. Zarf fiillerimiz neyi tamamlar? Fiilleri tamamlarlar. Zarf fiillerimiz fiillere gelen eklerle cümlede zarf olurlar ve fiillerimizi zaman içerisinde, zaman ve durum açısından tamamlarlar. Bakalım, koşarak yanıma geldi. Geldi yüklemdir. Gelmek fiilimiz var. Soruyorum, nasıl geldi? Nasıl yanıma geldi? Koşarak geldi. Koşmak fiiline bakın. Arak eki gelmiş ve zarf fiil olmuş. Nasıl yanıma geldi? Koşarak fiilimi tamamladı. Onu görünce sevindim. Sevindim yüklem, sevinmek fiilimiz var aynı zamanda. Ne zaman sevindim? Onu görünce. Ne yaptı? Fiilimi zaman açısından tamamladı. Zarf oldu. Görmek fiilinden türediği için de zarf fiil oldu. Biliyorsunuz zarf fiil eklerimiz çok fazla. Ee, işte onu bir kodlamıştık okuldayken. Kenyalı Asiye Ema'dan ince ip arakladıkça şeklinde. Buradaki eklerin hepsi bütün zarf fiil eklerini kapsamıyor aslında. Birçok zarf fiil yapım eki var. En çok kullanılanları bunlar. Sizin yapmanız gereken yüklemimizi, fiilimizi tamamlayan, fiilden türeyen bir zarf var mı cümlede? Fiilden türemiş bir zarfı bulmaya çalışacağız. Mesela gülünce gözlerinin içi gülüyor. Gülmek fiil değil mi? Soruyorum, ne zaman gözlerinin içi gülüyor? Gözlerinin içi gülüyor deyin, beraber alıyoruz. Ne zaman gözlerinin içi gülüyor? Gülünce. Bakın fiilimiz zaman açısından tamamladı. Gülmek fiiline ünce eki getirdik. Dolayısıyla bu kelimemiz zarf fiildir. Bakalım başka. Hiç dinlenmeksizin altı saat yürümüş diyor. Hiç dinlenmeksizin altı saat yürümüş.
Nasıl yürümüş? Hiç dinlenmeksizin. Burada da e, dinlenmek fiiline meksizin eki gelmiş ve zarf yapmış. Nasıl yürümüş? Hiç dinlenmeksizin. Zarfımı durum açısından tamamlamış ve dolayısıyla zarf fiil olmuş. Otobüs gelinceye dek burada bekleyeceğiz. Ne, ne zaman bekleyeceğiz? Otobüs gelinceye dek bekleyeceğiz. Zaman açısından tamamlamış. Gelmek fiiline e, ince eki getirmiş ve dolayısıyla zarf fiil olmuş. Fiilimi zaman açısından tamamlamış. Konumuz bu kadar çocuklar. Ee, önemli uyarıları dikkate alarak şöyle kısaca anlatmaya çalıştım. Ee, siz de evde çalışarak, sorular çözerek konuyu pekiştirirseniz iyi olur.